Merhaba arkadaşlar. Rotto Botto bilgi yarışmasına hoş geldiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz.
Diğer karakterlerin yerine beni seçtiğiniz için teşekkür ederim. Ben favori yıldızınız Fare Ali.
Buraya seni izlemeye gelmediler Fare Ali.
Bu geveze yaratığı bir kenara bırakın. Kendini Mickey Mouse sanıyor.
Öyle mi dostum? Bana dünyaca ünlü bir karga gösterebilir misin acaba?
Ama sen Mickey Mouse'a hiç benzemiyorsun. Ben bile Mickey Mouse'a senden daha çok benziyorum. Hatta Bay Kaba Karga bile daha çok benziyor.
Ben her zaman yarışmacıların kavga etme nedeni olarak gösteriliyorum. Ama bu canlıların kavga etmek için bana ihtiyaçları yok.
Başka biriyle boy ölçüşecek yeteneğin ve kapasiten olmadığı için böyle konuşuyorsun.
Hey! Yelken kulak! Zeka testine girdin mi? Sende en ufak zekaya rastlandı mı?
Bu seni ilgilendirmez.
Tabii ki. Ben en yüksek I Q'ya sahip olduğum için bir sorun yok.
Kendimi koşuya hazır bir yarış atı gibi hissediyorum.
Demirciye gidip nallarını da taktırdın mı peki? Bunun bir bilgi yarışması olduğunu fark etmedin mi?
Evet, bu bir bilgi yarışması ve ben de artık ilk soruyu sormak istiyorum. Bir daha
Soruyu sormadan önce Fare Ali Hayran Kulübü'nden gelen bir mektubu okumak istiyorum ben.
Hop hop! Bir dakika Bay Yelken Kulak. Bu bir bilgi yarışması.
Evet, haklı.
soru geliyor. Size dünyanın en yüksek sıra dağlarını soruyorum. Bu dağlar Avrupa ve Asya'yı birbirinden ayırıyor. Bu sıra dağların adı nedir?
Ben dağların çocuğuyum.
Belli oluyor.
Kukuk! on saniye düşünmek için yeterli değil ama.
Zaman doldu.
Tamam, şimdi cevap veriyorum. Alpler.
Alakası yok. Neydi o dağın adı? Neydi? Buldum. Kilimanjaro.
Robotun aradığı cevap Himalayalar. Haksız mıyım? Hadi puanımı ver bana.
Ne Alpler ne de Himalayalar doğru cevap. Ben size Ural Dağları'nı sormuştum. Ural Dağları'nın en yüksek noktası bin altı yüz doksan metrelik yüksekliğiyle Talposis zirvesidir. Müzikle ilgili çok kısa bir soru geliyor. Alto nedir? Süreniz başladı.
Kukuk.
Bence on saniye çok kısa.
Kaç soru kaldı?
Çoğu yarışmada düşünme süresi on saniyedir.
on saniye yerine yirmi saniye versen daha çok soru biliriz.
Doğru cevabı buldunuz mu?
Kim kaybetti de biz bulalım?
Nedir bu gevezelik? Alto müzik dükkanındaki satıcının adıdır.
Bence alto olan bütün kadınların sesi harikadır. Alto, kalın kadın sesidir. Bir bilgi daha. Viyolonun diğer adı da altodur.
Şuna bak. Müzikle ilgili her şeyin adının alt olduğunu söylüyor.
Her zaman nasıl bir sese sahip olduğumu hep merak etmişimdir.
Detone.
Bir kedinin en önemli görevi fareleri yakalamaktır. Kafam karıştı.
Hadi Bay Kaba Karga bize bir şarkı söyleyin.
Soluduğumuz şeyin adı nedir? Yapısında yüzde yetmiş sekiz ozon, yüzde yirmi bir oksijen vardır.
Gukuk.
Yine zor bir soru sordun Rotto Botto.
Hadi Bernardo, soluduğun şeyin adını nasıl bilmezsin?
Tamam. Egzoz gazı mı?
Aynı zamanda dumanlı.
Haklı. Stüdyoya gelirken çok zorlandım. Hava kirliliğine bir çözüm bulunmalı. Kesinlikle.
Bu soruyu bütün yarışmacıların bileceğini düşünüyordum. Ama onlar bunun yerine doğayla ilgili önemli mesajlar vermeyi tercih ettiler. Aradığım cevap havaydı. Onlarsa bana hava kirliliği ve egzoz dumanını anlattılar.
Atmosferde temiz havadan çok kirli hava var.
Pekala, sıradaki soruya geçiyorum. Size Kanada'daki bir şehri soruyorum. Paris'ten sonra Fransızcanın en çok konuşulduğu ikinci şehir. Ayrıca burası Kanada'nın en büyük ikinci şehri. Montreal eyaletindeki bu önemli ticaret merkezinin adı nedir?
Hanımefendilerle Fransızca konuşurum. Voulez-vous avec dans à moi?
on saniye doldu.
Ben Montreal diyorum.
Orası eyaletin adı.
Bence robot Milano'yu soruyor.
Siz ne diyorsunuz Bay Fare Ali?
Neresi olabilir? Tabii ki Nice.
Cevaplarınız Vanilya Karga'nınkinden iyi. Hiç değilse Nice'de Fransızca konuşuluyor. Ama puanı Bernardo kaptı. Montreal eyaletinde bulunan şehrin adı Montreal'di.
What happened to, to me and you and the world around us? What have we done to shake the earth and turn green to dust? If I say I want to stay, then how can I keep quiet today? I should care for where I stand and miles away. Where is my blue? Where is my green? Where is my sunshine? Where are the birds? Where are the trees? Where have the stars gone? We gotta stop changing the earth, cutting wood, destroying the sea. We gotta stop this frightful scene and learn to be. Whoever started, whoever will stop this silence. What have we done to beautiful world around us? Let your stars through your eyes to change this mess to paradise. Let your hopes and your dreams start at sunrise. I see the tear, I see your fear in your eyes. You want to hear words that are clear, but not lies. I just don't Want to cry, I know that I should try. Help the earth, make it grow, don't let it die. Whoever started and whoever will stop this silence. What have we done to this beautiful world around us? What happened to, to me and you and the world around us? What have we done to shake the earth and turn green to dust? If I say I want to stay, then how can I keep quiet today? I should care for where I stand, miles away. If I say I want to stay, then how can I keep quiet today? I should care for where I stand, miles away. Whoever started, whoever will stop this silence. Whoever started, whoever will stop this silence.
Size yirminci yüzyılın önemli yazarlarından birini soruyorum. Kendisi bin sekiz yüz seksen üçte Prag'da doğmuştur. Tıp ve hukuk fakültelerinde okumuştur. En önemli romanları Dönüşüm, Dava, Amerika ve Şato'dur.
Burada neler oluyor? Size bir sır vereyim mi? Guguk.
Yeteri kadar bilgi vermedin.
Soruyu hiç sormasan daha iyi ederdin.
Soru mu?
Cevabı bilmiyorum.
Ben söylemeyeceğim.
Amerika'yı Kristof Kolomb keşfetmiştir.
Ben Franz Kafka'yı sormuştum. Kafka ölümünün ardından bütün romanlarının yakılmasını istemişti. Ama en iyi arkadaşı olan Max Brod kitapları yakmamış ve onları yayımlamıştır. Kafka her zaman kendisi için kitap yazdığını söylemiştir. Bunun için kitaplarını yayınlamamıştır.
Ee, Kafka'nın son isteğine ne oldu peki?
Onu başka zaman konuşuruz. Şimdi altıncı soruya geçmek istiyorum. Ama önce puan durumuna bakalım.
Beşinci sorunun ardından Bernardo'nun bir puanı var. Diğer yarışmacılar puan alamadılar. Altıncı sorunun durumu değiştirip değiştirmediğini göreceğiz. Çok kısa bir soru soracağım. Origami nedir?
Kameraya kaset koymadığımı şimdi hatırladım.
Yani Kafka öldükten sonra mı ünlü olmuş? Adama biraz yazık olmuş.
Origami, origami bir müzik aletidir.
Origami Kafka'nın şapkasının markasıdır.
Hayır, origami Sicilya bölgesinde yapılan bir yemektir. Bunu bilmek için dahi olmaya gerek yok. Ben bir dahiyim.
Verilen cevaplar iyice saçma olmaya başladı. Origami, kağıt katlama sanatıdır deseydiniz puanı kapacaktınız. Origami, Uzak Doğu toplumlarında çok popülerdir. Kağıtlardan türlü şekiller yapılır.
Evet, ben de uçak yapabiliyorum.
Çemberler çizmek için kullanılan aletin adı nedir?
Hey, soruyu sordun mu?
Evet, duymadın mı?
Hayır, Bayan Teneke.
Çemberler çizmek için kullanılan aleti soruyorum.
Cevabı biliyorum. Çember metre, öyle değil mi?
Pergel diye bir şey duymadınız mı hiç?
Şişelerin dibini kullanarak istediğiniz kadar çember çizebilirsiniz.
Bu sefer puanı Bay Fare Ali kapıyor. Çember çizmek için kullanılan alete pergel denir. Pergel sanki bir çift bacak gibi görünür. Bir bacakta ufak bir iğne bulunur. Diğer bacaktaysa kalem.
If you want a good life, if you wanna live fine, if you wanna enjoy yourself, you want a good health, you wanna be Nice, then you gotta teach yourself. Easy busy now, now, easy busy now. Yeah, you gotta teach yourself. Easy busy now, now, easy busy now. Yeah, you gotta teach yourself. If you want a good car, if you want a good house, if you wanna improve yourself, if you wanna know things, if you wanna own things, then you gotta teach yourself. Yeah. If you wanna learn stuff, if you wanna earn more, if you wanna treat yourself, if you wanna control, if you wanna win all, then you gotta teach yourself. Easy busy now, now, easy busy now. Yeah, you gotta teach yourself. Easy busy now, now, easy busy now. Yeah, you gotta teach yourself. If you wanna make sense, if you wanna romance, if you wanna express yourself, if you want a good act, if you want some respect, then you gotta be yourself. Easy busy now, now, easy busy now. Yeah, you gotta teach yourself. Easy busy now, now, easy busy now. Yeah, you gotta teach yourself. Easy busy now, now, easy busy now. Yeah, you gotta teach yourself. Easy busy now, now, easy busy now. Yeah, you gotta teach yourself. If you want a good life, if you wanna live fine, if you wanna enjoy yourself, if you want a good health, if you wanna be nice, then you gotta teach yourself. Easy busy now, now, easy busy now. Yeah, you gotta teach yourself. Easy busy now, now, easy busy now. Yeah, you gotta teach yourself.
Evet arkadaşlar, şimdi sizden psikolojik bir konsepti bulmanızı istiyorum. Her şeyden çok kendini seven biri nasıl biridir?
Zaman doldu, zaman doldu.
Bu tanıma uyan birini tanıyorum ben.
Tabii ki. Aynaya bakınca onu görebilirsin.
Çok bencilsin.
Onu kime dedin sen?
Soruyu cevaplıyor.
Sen sunucu musun, avukat mısın?
Konuyu değiştirme narsist fare.
Evet doğru. Cevap narsist ya da narsizm olacaktı. Bay Fare Ali'nin narsist olup olmadığını bilmiyorum. Ama doğru cevap buydu. Narsizm, Yunan mitolojisindeki Narsisus'tan gelmektedir.
Bana narsist diyen kişi önce bir aynaya bakmalı bence.
Klavyenin ne olduğunu biliyor musunuz?
Biliyoruz ama cevap vermek zorunda mıyız?
Size kalmış. Tamam. Kim cevap veriyor?
Klavye bir çeşit piyanodur.
Bu yarışma artık umurumda bile değil.
Sanki yapacak daha iyi işlerin var da Bernardo'nun verdiği cevaba katılıyorum.
İkiniz de birer puan alıyorsunuz. Klavye, Latince clavis yani tuş sözcüğünden gelmektedir. Klavye sadece piyano ve org gibi müzik enstrümanlarına verilen bir ad değildir. Ayrıca bilgisayarlarda da klavye vardır.
Piyano çalan karganın hikayesini biliyor musunuz siz?
Hikayeden ötesi olmaz zaten.
bin dokuz yüz otuz beşte Fransa'da doğan bir aktörü soruyorum. Yakışıklılığıyla ünlüdür. bin dokuz yüz yetmişlerde pek çok macera filmi çevirmiştir. Çingene ve Paris Yanıyor en önemli filmlerindendir.
Yakışıklı dediğin zaman akla ilk ben gelirim.
Yeter artık.
Bir arkadaşımı soruyorsun galiba. Öyle değil mi?
Tamam tamam anladık.
Cevaplar lütfen.
Okul yıllığına bakmam lazım.
Mickey Mouse diyorum.
Ben Al Capone diyorum.
Cevap Alain Delon'du. Yine kimse puan alamadı. Delon'un ünü Fransa sınırlarını aşmıştır. Amerika ve İtalya'da da filmlerde oynamıştır. Dönemin en gözde oyuncularından biriydi.
Siz bu adama mı yakışıklı diyorsunuz?
Bu haftanın kazananları ikişer puanla Bernardo ve Bay Kurnaz Karga. Fare Ali bir puanda kaldı.
Gelecek hafta bu puanı da alamayacak.
Gelecek hafta görüşmek üzere.